Tamam, normilere gece ve gündüzün ve mevsimlerin dünyanın gerçek modeli üzerinde nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi 1892'de yapılmış olan ve hem bilimsel hem de pratik olarak doğru olan Gleason haritasına bakalım ve dünya seçkinleri gelmeden önceki standart dünya haritasına. Dünya seçkinlerinden bahsetmişken bu Birleşmiş Milletler logosunda kullandıkları aynı harita. İlginç, değil mi? Şimdi bu haritada görebileceğiniz gibi 1'den 12'ye giden Roman rakamları var ve sonra yeniden başlıyorlar. Bu gece ve gündüzü temsil ediyor. Böylece güneş dünyanın bu tarafı etrafında 12 saat döndüğünde gündüzü yaşarlar. Ve düz dünya modelinde tam olarak böyle görünür. Ve bu yüzden açılı güneş ışınları görüyoruz çünkü güneş aslında çok daha küçük ve dünyaya daha yakın. Tamamen sağduyu. Şimdi size mevsimleri açıklayacağım. Haritanın bu kısmına dikkat edin. Yani bu kış gün dönümüdür. Burada güneş dünyanın dış çevresi etrafında döner. Ve bu da böyle görünür. Yani ortadaki tüm insanlar kışı yaşar. Ve bu da yaz gün dönümüdür. Burada güneş kuzey kutbuna daha yakın döner ve bu da böyle görünür. Yani ortadaki tüm insanlar yazı yaşar. Ve sonra yaz ile kış arasında olan sonbahar var. Bu kuzey kutbu. Mevsimler değiştikçe güneş daha güneye dönmeye başlar. Ve bunu kendi gözlemlerinizle kanıtlayabilirsiniz. Kanada'da yaşıyorum. Yazın güneş evimin önünde batardı ve kışın gölün üzerinde çok daha güneyde batardı. Her gün gözlemliyorum ve yavaş yavaş daha uzağa gittiğini görüyorum. Ve yavaş yavaş daha soğuk ve daha soğuk ve daha soğuk olurdu. Şimdi size yalan söylüyorlar çünkü Tanrı'nın gerçek yaratılışını saklıyorlar. Ve ne kadar ilahi olduğunuzu bilmenizi istemiyorlar. Gerçek cevaplar için içinize bakın. Barış, barış ve sevgi.